LokepsGamingTR'den herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle Minecraft oynuyoruz. Ben Mert. Evet, şunu kapatalım. Ah, bu arada hastayım arkadaşlar. Video gelmemeye başladı. Evet, biliyorum, ben de hastayım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hızım da değişik gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hızlı konuşamıyorum. Boğazım ağrımıyor. Sarı grip var. Tek oyuncular. Evet. Şuradan LokepsGamingTR'a bakalım. Böyle bakın buraya. Girersen sevinirim. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada böyle kalmıştık. O ne? Yarasa. O yarasaydı ne oldu? Bu ne? Ya mağarada böyle bir şey olamaz ya. Neyse. Ne yapıyoruz şimdi biz? Ha. Şimdi ben de bir saniye ocak yapayım. Ocak yapayım. Evet, ocak yapayım. Ocaktan 10 tane şey koyayım. Demir cevherinden şey yapacağız. Şimdi gece olmuş. Gece zaten geceydi. Gece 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 gece. Evet. Lanet olsun. Buradan da şimdi burası bizim evimiz olacak mı olmayacak mı onu soruyorsunuz siz bana. Arkadaşlar burası bizim ikinci evimiz, işte birinci evimiz gibi bir şey olacak. Şimdi böyle bir şey yaptım da odunum var mı benim? Var. Ay. Dışarıdan koyayım. Tamam. Şimdi şuradan bir tane demirlerimiz şey olunca şuradan bir tane böyle şey yapacağım. Yol çıkartacağım. Ya brightness açık mı ya? Allah belanı versin. <laughs> Dur bir dakika, ayarlar. Ayarları, parlaklık, karamsar. Şöyle yapalım, tamam. Ha. Şimdi güzel oldu. Oo, şimdi güzel oldu bak. Ha. Brightness'ı açık olmaz. Kapatmışsın. Ha, bunlar pişe dursun. Şimdi. Allah belanı versin. Aman koyayım. Tövbe yaptı tövbe. Senin ben. Ah kazarım ben. Ah kazarım olay. Ya. En iyisi ben de. <laughs> Ben ha. En iyisi ben şuradan şöyle. Kırah yapayım.
Hadi lan ya. Ama ya. Bilmiyorum, buradan bir şey düşecek ya. Ben buradan çıkış yapmasam ben iyi olur. Burayı biz kapatalım bence. Ya. Ay ben de buradan böyle kapatarım. Ne yapacağım? Ha. Pişiyor mu? Pişiyor. En iyisi ben şuradan yapayım bunu. Ha kasma lan kasma ha. Belki hiç vallahi kasmazdı. Abi. Ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Şunu alayım da şuraya koyayım en iyisi. Hı. Ya. Evet, evet. Allah, oha, nasıl vurdu lan onu? Ve tırr diye, tak diye, diye, tak diye, diye, tak diye. Şuraya bir tane koyayım. Ne oluyor lan? Neyse. Korkuyorum ya. <laughs> Vallahi billahi korkuyorum ha. Görüyor abi geldik. İddiaya bak iddiaya. Yeee, çok çok. Şimdi gidip ben bunu yapacağım diye. Bunu siz benden istiyorsunuz değil mi? İnadına istiyorsunuz. Var mı şöyle? Video çekmek istemiyorum ama sizin için çekiyorum işte hasta hasta. Evet şöyle keselim şunu da. Şunu da kes. Kes lan şunu da. Şunu da kes. Kes şunu. Ya. <laughs> Lan düştüm. O kadar değil. Yeter değil. Şimdi bir mola verdim.
Ha, düz bir. Uf. Reklam gelecek mi? Gelecek beyler. Bu videodan sonra herhalde gelir. İnşallah gelir bu videodan sonra. Aha. Yerimi unuttum. Evet. Hah. Bitmiş. Alalım. 2 level olduk baya. Harbiden 2 level olduk. Demir. Demir zırh. Bu ne lan? Ha, pantolon nasıl yapıyor diyecektim. Unuttum diyecektim. Ayakkabı vallahi var ya. Almazsa. Allah belanı versin, iki tane de benim kaldı. Aman olsun. Assın be ya, assın be ya. Buna da bir kılıç yapalım. Evet. Şöyle bir dizelim. Şunu, şunu, şu. Bunu biz yapalım. Bunu ben ne yapsam? Dur şunu şöyle şöyle ha. Bunu da böyle, bunu da böyle yapalım. Tamam ha. Oldu dışarı. Tamam, ne zaman şey olacak? Şimdi ay benim altı siliyorum. Kolumuzdan da içelim. Oh. Videosuz kola olmaz demişlerdir. Ben ne yapacaktım, ne yapacaktım, ne yapacaktım? İlk önce ben bir şunlara çubuğa harcayayım. Evet. Ondan sonra gidip ben bir daş set yapayım. Şunu yap. Bunu yap. Ondan sonra taş baltamızı tamam. Şunu şöyle yapalım. Ha, sabah oluyor.
Şunu alalım. Ya şimdi niye kasıyor bende, onu şey yapayım da inşallah videoda kasmaz. Bakayım kaç dakika olmuş. 10 dakika. Daha bir dakikamız var. Bir dakika sonra video biter. Ondan sonra vaktim çekeceğim. Arkadaşlar şimdi hatta sonu şey gelecek herhalde, Minecraft gelebilir. Minecraft'ı bilmiyorum yani. Ne zaman ben ağaç kesecektim yine. Demi lavato, demi lavato. Keselim, keselim, keselim. Tıt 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 tıt. Dahır dahır kesiyoruz vallahi. Şimdi arkadaşlar ben server bir kişi daha gelsin diyorlar. Şimdi Gökçe abi var, Yücel abi var ama işte bunlara diyorum tamam mı? Bizim işimiz var diyor, sınavlara gireceğiz diyor. Pardon, sınavlara girmeyeceğiz. Bir şey dedi de ben hatırlamıyorum işte. İşlerimiz var dedi. Ha, işlerimiz var dedi. Başka zaman dedi. Şimdi kuzenim katılabilir. Tamam mı? Ben diyeyim şimdi sizlere. Kuzenim katılabilir. Şunları atayım. Elvan diye kuzenim var şimdi. Elvan abi diyorum ben ona. Şimdi kuzenlerden arasında en küçük benim. Ama en akıllısı benim. Şimdi şöyle hem şunu koy, şunu koy. Ha. Şimdi bakalım, bir dakikamız dolmuş arkadaşlar. Hatta 12 dakika. Evet, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.